Bak şurada da var bir tane, onu almayayım.
Ay, ay, çekil, çekil, çekil.
Ben nane toparlıyorum ama.
Çok güzel buldum, çok güzel.
Örümcek var mı örümcek?
Elime kadar buldum.
Ege dikkat et, örümcek var.
<laughs> Oğlum terliğinde örümcek. Ben terliğinde gördüm senin örümceği. Bakayım terliğine. Göster bakayım.
Bak sen.
Örümceğe basıyorsun Ege.
A- Alp.
Yeter bu kadar değil mi?
Yeter yeter.
Ay, evet. Ay. Bunu tutar mısın?
Sonra yardıma gelin.
Onu yere koyun, içine de öyle doldurun oğlum.
Ama çok yoruldum. Çok.
Taşımayın yani.
Pembeleri top.
Orada sabit dursun, siz içini doldurun. Torbayı taşımanıza gerek yok her yere. Bakayım Atinc Alp nasılmış o? Göster bakayım bana bir. Görmüyorum ki.
Biraz pembe oldu.
Görmüyorum ki. Bak onun bir tarafı yeşil. Yeşil olan tarafları koparma. Sağ her tarafı kırmızı olacak, tamam mı?
Çok büyük, çok güzel.
Koy onu, onun içine koy. Torbanın içine koy artık. Atılmaz. Heh. Seçerken öyle seç. Her tarafı kırmızıysa kopar.
Bitti galiba, hepsini topladınız.
Hayır, bir tane de var.
Hadi bakalım. Aferin size.
Hayır, daha var, daha var. Aa.
Bak orada dalların üstüne basma Atinc Alp. Heh, yukarı mutfağa götür artık onları hadi. Tamam Ege, birlikte poşeti tutun, ikiniz bir taraf, biriniz bir taraftan, biriniz bir taraftan.
Ya dur. Tamam. Bırakın ben. Ben taşırım, çok mu ağır? Ay işte oldu. Oha, benim gücüm yetmiyor buna.
Oğlum alttaki domatesler ezildi.
Oyuncu.
Anneannem beş tane domates istedi. Şimdi domates toparlıyorum.
Ha, seç olmuşların içinden, torbada var Ceylin. Ver, ver, ver.
Ay sen nereye gidiyorsun? Orada domates mi var? Ya.
Atinc Alp, güle dikkat babacığım. Acur vardı orada. Acur'u baktın mı sen? Buldun mu acuru?
Hayır.
Bilmiyorum artık, sen arayıp bulacaksın onu.
Bulmadım ki.
Ha?
Bulamadım.
Nasıl bulamadın ya? Aradın mı?
Aradım. Ama acılara inmeyeceğim.
Yavaş yavaş bakın. Ha, acur var mı diye.
Acun, acun deme.
Baba.
Acı. Ha, ha. Bir tane.
Buldunuz mu? Küçük mü? Büyük mü?
Çekil. Böyle.
Ha.
İmdat.
Kopartayım mı?
Ortasından değil, sapından.
Ha, diken var.
Olsun.
Hı.
Aa, batacak şimdi, dikkat. <laughs> Yok oğlum öyle bir şey.
Ya tutar mısınız?
Şaka yapıyorum.
Bir acı.
Ha, a-
Acı ben buldum. Acı ben buldum.
Köşede sıkıştım vallahi. Şurada çok güzel bir tane var, alamadım.
Tamam hadi poşete yeter. O da ne? Bir çekirge, sizin gibi bak bu. Korkutmayın çekirgeyi. Atma lan öyle. Onu şey atacağım, elinle yakala oğlum, bir şey yapmaz.
Oh be bak.
Eli öyle öldürme.
Hayır.
<laughs> Oğlum, e sen dürtersen çekirgeyi nereye sıçrayacak?
Üstüme sıçradı.
Üstüne sıçrayacak tabii. Ha? İyi iyi.
Doğdu beni bir de.
Acı.
<laughs> Kaça kilosu onun Ceylin?
Ya ben de acı bulacağım.
Ha?
Ay sana da acı çayı yaptım ama.
Ha?
Maması bulamaz.
Domatese basma.
Çok soğuktu.
Domatese basma.
Oh!
<laughs>
Orada iki tane acı var.
Nerede?
Bir tane burada.
Dikkat et.
Ay bana iki tane daha gerekiyor.
Al orada poşetin içi dolu ya.
Nerede?
Küçük mü onlar? Bakayım.
Hadi bakayım nerede acılar?
Atın çarp. O dikenli elindeki gerçekten bak. Bak oraya girmeyin. Oradan çıkın babacığım.
Gel çık çık çık.
Hadi dayıcığım gel buraya.
Gel çekil.
Ulan sapın yarısı kaldı mı orada? Yarısı orada kaldı.
Benim yarısı var mı? Şurada şurada.
Şurada al onu. Onu dalından al, dalından, dalından.
Yok.
Bak kırıldı o. Dalından al. Bir şey olmaz oğlum, dalından tutun. Heh.
Hayır, bir tane daha baktı bana.
Hep atacak tabii diken. O kadar ne olacak dikenden? Hadi bakalım. Getirin onları yıkayalım, yiyelim hadi artık. Şimdi yeme zamanı.
Ama en güzel benimki de mi?
Ha?
Hayır.
Bakalım tadına bakınca anlayacağız hangisi daha güzel.